Sevgili Kova burçları ve yükselen kovalar, iki bin yirmi beş yılı sizin için yenilikler ve dönüşümlerle dolu bir dönem olacak. Özellikle Şubat ayında gezegenlerin hareketleri hayatınızda belirgin etkiler yaratabilir. Aşk ve ilişkiler. Şubat ayında aşk hayatınızda hareketlilik yaşanabilir. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle aranızdaki bağı güçlendirmek için fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bekar kovalar için ise yeni tanışmalar ve romantik başlangıçlar gündemde olabilir. Bu dönemde duygularınızı açıkça ifade etmek ilişkilerinizde samimiyeti artıracaktır. Kariyer ve finans, iş hayatınızda Şubat ayında bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle yirmi dört Şubat'a kadar devam eden Mars Retrosu nedeniyle projelerinizde gecikmeler ve aksilikler yaşanabilir. Bu süreçte sabırlı olmalı ve planlarınızı dikkatlice gözden geçirmelisiniz. Finansal olarak ise harcamalarınıza dikkat etmeli, bütçenizi dengede tutmalısınız. Sağlık. Şubat ayında sağlığınıza özen göstermeniz önem taşıyor. Özellikle stres kaynaklı rahatsızlıklara karşı dikkatli olmalısınız. Düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenme alışkanlıkları edinmek bu dönemi daha enerjik geçirmenize yardımcı olacaktır. Genel tavsiye, Şubat iki bin yirmi beş, Kova burçları için içsel dengeyi bulma ve ilişkilerde samimiyeti artırma zamanı. Karşılaşabileceğiniz zorluklara rağmen kararlılığınız ve sezgilerinizle üstesinden gelebilirsiniz. Bu dönemi kendinizi geliştirmek ve geleceğe yönelik sağlam adımlar atmak için değerlendirin. Unutmayın, yıldızlar rehberlik eder ancak asıl yönü belirleyen sizsiniz. Şubat ayının size huzur ve mutluluk getirmesini dilerim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki burç yorumlarında görüşmek üzere.